Aa Görkem, uzaylılar gelmiş. Görkem, gördün mü? Abisi. Aa uzaylılar. Aa, koşalım koşalım koşalım, kaçın. Kaçın kaçın kaçın, tam tepemizdeler. Aa, gitgide çoğalıyorlar, gitgide çoğalıyorlar. Çabuk çabuk evimize kaçalım. Çabuk Görkem. Görkem, çabuk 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 Görkem. Aa, buralardalar. Oo Görkem, bak bak bak. Bak bak oralarda, evet. Görkem, gördün mü uzaylıları? Çabuk kaçalım, çabuk çabuk. Çabuk bak bak bak. Of, çabuk abisi abisi.
Şişirip atacağım.
Görkem koş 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 koş. Koş Görkem koş. Koş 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 koş. Koş Görkem, uzaylılar. Aa, kim gelmiş, uzaylılar mı gelmiş? Embriyo da evde mi acaba? Embriyo evde mi Görkem? Çabuk çabuk, inşallah eve gelmemiştir Embriyo ya. Aa, Muhammed yanında yanında, kaç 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 kaç. Hadi hadi çocuklar, kaçalım, dışarıdan uzaylılar geldi. Oh, kaçın kaçın kaçın. Kaçın, içeri gidin. Of of, bu uzaylılar nereden çıktı ya? Nereden çıktı Görkem bu uzaylılar? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi ya?
Ne oluyor ya?
Muhammed, bir şeyler bulman lazım. Bunlardan kurtulmamız lazım. Ne yapalım? Görkem, ne yapmamız lazım?
Şimdi Uzaylılardan etkilenmemek için şu gözlüğü takmamız lazım.
Hadi Görkem, tak o gözlüğü.
Tak bakalım Görkem.
Gözler tak. Wow Görkem. Artık uzaylılar sana hiçbir şey yapamazlar, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Tamam. Muhammed, peki senin var mı gözlüğün?
Var.
Tamam, ben de takıyorum o zaman gözlük. Of ya.
Kremlerden sürmemiz lazım.
Tamam hadi.
Uzaylıların neonundan etkilenmemek için.
Hadi. Çabuk hadi. Sür.
Gel Görkem.
Görkem, krem de sür. Of ya, ne yapacağız şimdi ya? Of ya, gene geldi bu uzaylılar ya. Ya abisi, bir şey diyeceğim. Ya Embililio gelirse ne olacak?
Embilio çok kötü.
Embililio'nun gelmemesi lazım Görkem. Yoksa Embilio gelince bütün senin abur cuburlarını alıp götürüyor. Çünkü acıkıyorlar. Onun için geliyorlar buralara ya.
Embilio canavarları çok kötü.
Evet.
Ama onların
Abisi, ne yapmamız lazım?
Buraya bakacağız.
Tamam. Tamam.
Uzaylılar hakkında bilgiler var.
Çabuk. Ah, Görkem çabuk. Hayır, göz sakın çıkarma Görkem.
Okuyorum.
Gözlüğü gözünden. Al tak. Al tak Görkem. Al tak, abin de baksın.
Lazerli aletler yani UFO'lar kullanan uzaylılar çok şiddetli hava vermediğiniz sürece yok olmazlar.
Ya nasıl bulacağız şiddetli bir hava?
Embilio sayfasına bakalım.
Bak bir bak. Görkem. Görkem ya Embilio geldiyse?
Embilio'nu kaçırmanın tek yolu onu çok fazla aç bırakıp elinizdeki bütün yemekleri saklamaktır.
Oo tamam. Tamam. Hadi.
Uzaylılar havadan etkileniyormuş.
Muhammed, Embilio gelmiş.
Oha,
Muhammed, Embilio gelmiş.
Embriyo gelmiş Görkem. Gözlüğü tak, gözlüğünü tak çabuk. Muhammed onu gözlüğünü taktır çabuk. Çık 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 çık. Al onu yerden, al gözlüğünü yerden çabuk. Aa, embriyo. Aa, küçüldü küçüldü Görkem. Oo, tekrar büyüdü. Muhammed çabuk çabuk.
Hava yapmamız lazım.
Çabuk bir şeyler bulmamız lazım. Bir şeyler bul. Kalk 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 Görkem, abine yardım et Görkem. Çabuk kalk. Çabuk. Çabuk sen de sen de. Sen de bir şeyler. Muhammed Muhammed. Şurada şurada balon var Muhammed. Şuna bir bak, balona bak, balona.
Nerede? Oğlum al Görkem.
Üfleyelim balonu.
Al Görkem.
Hadi. Ha, ha, ha. Burada. Çabuk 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 Görkem. Balonu şişirin. Şişirin Muhammed. Muhammed çabuk. Hadi abisi çabuk çabuk şişirin. Şişirin.
Ben şişirmeyeceğim.
Tamam dur, abin şişirip sana verecek. Dur abisi ver bana, ben şişireyim. Ver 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 ver. Çabuk abisi, çok hızlı çok hızlı. Oo, içeri kadar geliyor.
Emri'yi önce ses dalgası uygulayacağım.
Çabuk çabuk.
Etkiler.
Burada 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 burada. Çabuk.
Etkiler.
Aa, aa, yok oldu yok oldu. Görkem çabuk. Al Görkem, sen de sen de.
Ve
Sen de sen de yap. Abin gibi rüzgar yap Embriyo'ya.
artık son hamlenin vakti.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk abisi.
1, 2, 3.
Aa, Görkem çabuk sen de yap, sen de yap. Al al Görkem. Muhammed bir daha bir daha. Muhammed, Muhammed küçüldü küçüldü, sanki kaybolacak. Biraz küçüldü Muhammed. Muhammed küçülmeye başladı. Çabuk çabuk.
1, 2,
Çabuk çabuk. Aa, çık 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 çık. Kayboldu kayboldu. Görkem Görkem küçüldü. Çabuk ıvır zıvırlarımızı kaldıralım. Saklayalım ıvır zıvırlarımızı. Çabuk abur cuburlarımızı kaldıralım. Ha, küçülmüş bayağı. Muhammed bayağı küçülmüş. Çabuk çabuk çabuk.
Cipsimiz, kekimiz,
Hepsini hepsini hepsini. Hepsini alıp içeri kaçalım. Hepsini al, hepsini al. Çabuk ıvır zıvırlarımızı al. Çabuk çabuk çabuk.
Emre'yi yok
Ahaha, beni yok edemezsiniz, ben embriyo uzaydan geldim. Küçülsem bile şimdi sizin ıvır zıvırlarınızı alıp kocaman bir şey olacağım. Ha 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 ha. Hayır hayır embriyo. Hayır. Çabuk çabuk ıvır zıvırları saklayın. Saklayın ıvır zıvırları.
Emre'yi hakkında kötü bir
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Aa, aa, aa.
hiçbir bilgi bulamıyorum onlar hakkında. Sadece abur cubur bilgisi var.
Ah. Hepsini alacağım. Ha ha ha, yedikçe daha da büyüyeceğim. Büyüdükçe uzaya gideceğim. Bütün ıvır zıvırlarınızı alacağım. Ha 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 ha. Ya bu embriyo nasıl bir şey ya?
Görkem.
Bu embriyo nasıl bir şey?
Görkem ya.
Ya Muhammed tekrar balon mu yapsak ya?
Bu ne ya?
Ivır zıvırlarımızı inşallah almaz ya.
Balon işe yaramaz. Balon bir kere işe yarar.
Of ya, of ya. Görkem gördün mü embriyoyu? Kocaman oluyor Görkem. Görkem gördün mü embriyoyu?
Gördün mü embriyoyu?
Alt etmenin bir yolu var.
Çabuk, çabuk abisi.
Ha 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 ha.
Embriyoya enerji verip onu yok edebilir mi?
Bana hiçbir şey yapamazsınız. Ha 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 ha. Ben embriyo. Ha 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 ha. Dans da edeceğim. Ivır zıvırlarınızı da alacağım. Ha ha ha.
Muhammed çabuk çabuk çabuk. Çabuk bir şeyler yap. Çabuk çabuk. Ha, kaç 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 kaç. Kaç kaç. Koru kardeşini. Koru koru koru. Koru kardeşini. Oh, oh.
Beni gitgide küçülttünüz. Ama olsun. Olsun, ben tekrardan büyüyeceğim.
Muhammed hadi son bir şey yapman lazım. Çabuk çabuk Muhammed.
Kullanmak zorundayım.
Biraz yaklaş. Biraz yaklaş embriyoya. Taç enerjisi. Hayır. Aa, Görkem, Muhammed gördünüz mü ne oldu? Abisi, abisi kendine gel. Çabuk kendine gel. Abisi, abisi. Aa, embriyo gitmiş. Embriyo gitmiş. Abisi uyan, uyan. Dur şu sihirli tacı takayım da. Dur şu pembeli güzel sihirli tacı takayım abine. Aa, aa. Abisi kalk, kalk, kalk. Görkem, Görkem gördün mü embriyoyu yok etti abin. Oh. Oh ya teşekkür ederim Görkem ya. Teşekkür ederim Muhammed. Gerçi Görkem sen bugün bir şey yapmadın. Hep abin yaptı embriyoyu yenebilmek için. Sen anca abur cuburları yemeye çalış Görkem.
Ama bir sıkıntımız var.
He? Ne oldu?
Dışarıda kaç tane UFO vardı?
Bir bakalım olur mu?
Bakalım.
Muhammed.
Anne iki tane var. Bütün klanını getirmiş.
Hayır.
Sanırım Embilio.
Görkem gördün mü uzaylıları?
Sanırım Embilio sadece bir kişi değil. Bir sürü Embilio var.
Bunlardan nasıl kurtulacağız ya? Görkem. Görkem gördün mü uzaylıları?
Ne?
Abisi gördün mü uzay? Aa, ay, hepsi baksana dışarıdalar.
Annesi.
Görkem bak sana ne aldım. Dinozor yumurtası. Çok güzel. Ne izliyorsun? Aa, Görkem abisini mi izliyorsun? Bak sana dinozor yumurtalarından aldım. Dur açalım da yiyelim onları, tamam mı? Görkem al sana dinozor yumurtaları. Çok güzel. Hadi sen bunları ye de ben biraz çamaşırları serip geleyim, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben gidiyorum.
Ah, ah, ah.
Bütün gücümü topladım. Artık tekrardan sizin abur cuburlarınızı çalacağım. Büyüyeceğim. Göreceksiniz. Ha, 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 ha. Bakalım içeride kim var? Bakalım içeride kim var? Aha ha. Görkem, sen ne yiyorsun? Annenle abin de yok. Seni içeride tek mi bıraktılar? Ha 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 ha. Bakayım, bunlar da ne? Dinozor yumurtaları mı? Aa, şimdi bunlara bir büyü yapayım. Bunlar bir dinozor olsun da gör. Abra kadabra tukaro dinozorus. Aa, dinozor oldu. Dinozor. Yumurtalar dinozor yaptım Görkem. Artık gününüzü göreceksiniz. Ha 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 ha. Kurtulamayacaksın benden. Kurtulamayacaksın.
Görkem ne yap? Aa, Görkem, dinozor var yanında. Çabuk kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Aa, abisi abisi, dinozor gelmiş, dinozor.
Dinozoru ya.
Ya ben
daha dün uzaylılar, aa, kafam çok karışık. Daha dün uzaylıları yenmeye çalışıyorduk ya.
Ya ben dinozor yumurtası verdim Görkem'e yesin diye, içeriye dinozor gelmiş. Of ya, ne oldu? Görkem, gel buraya, orada dinozor var. Gel buraya. Çabuk koş. Gel buraya. Gel, dinozorun yanından kaç kaç kaç. Kaç. Kaç.
Bu ne?
Ya büyücünün kıyafetleri. Of. Çabuk Görkem, kaçma oraya. Büyücü yaptı kesin ya.
Gücünü toplayacağını söylemişti.
Görkem, Görkem gitme oraya, orada dinozor var, bakayım. Bakayım, dinozor var orada. Bak, of ya Görkem, görüyor musun dinozoru?
Dinozor ışınlanabiliyor.
Ya ne yapacağız şimdi ya? Abisi, ne yapmamız lazım bu dinozordan kurtulmak için?
Acaba dinozor soğuktan etkilenebilir mi? Onların zamanında her yer çok sıcaktı.
Tamam, bir bakalım. Ah, oo, büyüyor büyüyor.
Annesi, soğuk ne var?
Gitme gitme Görkem, gitme.
Annesi, soğuk ne var?
Gitme, Gitme. Dondurma var dolapta, dondurma. Büyük dondurma var.
Bu mu?
Evet evet, o, ona atalım, belki durur. Abisi bak, evet, bu büyük dondurmadan var.
Bu çok büyük ve soğuk.
Evet. Hadi at dinozora, at. At at. Aa, içeride. Aa, aa, kaç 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 kaç. Kaç Görkem, oraya değil, oraya değil Görkem. Görkem Görkem Görkem. Aa, Görkem. Kaç kaç, üstünüzde üstünüzde, sizi yiyecek, sizi yiyecek, kaçın. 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 Çabuk. <laughs> Çabuk Görkem, kaç, yumurtalarını al, kaç. Kaç kaç abisi. Of.
Belki bunları bitirebilirsek.
Olabilir. Şimdi bütün yumurtaları toplayalım da büyücü gelip bir daha o yumurtaları, dinozor yumurtalarını çevirmesin. Ah, bilmiyorum.
Gelin bir alalım.
Bilmiyorum.
Tamam.
Burada kase var mı?
Hadi.
Aha, burada bir kase var.
Hadi. Çabuk dinozor yumurtalarını hemen toplamanız lazım. Görkem, dinozor yumurtalarını hemen toplaman lazım, tamam mı? Abinle bekle. Bekle, abini bekle.
Görkem.
Hadi.
Al bakalım bunları, yumurtaları içine koy.
Ah, çabuk dinozor orada, hemen toplayın. Hemen toplayın. Hemen toplayın. Görkem sen de topla, sen de. Dinozor yumurtalarını topla hemen. Hemen hemen hemen.
Ah!
Aa, çabuk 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 çabuk.
Nerede?
Çabuk çabuk hemen hemen hemen. Çabuk kaçın.
Gel.
Kaçın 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 kaçın. Görkem kaç. Görkem kaç. Görkem kaç.
Şimdi yumurtaları pişirelim.
Görkem kaç. Görkem atma. Hadi. Hadi çabuk. Hemen pişirelim. Hemen pişirelim. Of ya biz ya ne yapacağız bu büyücüyle ya?
Önce birazcık yağ.
Bu büyücü ne yapıyor?
Önce birazcık yağ.
Çabuk çabuk hemen.
Sonra altını açalım ocağı.
Kurtulalım şu dinozordan. Ne yapıyorsun Muhammed? Ne yapıyorsun?
Ay, bunları pişiriyorum bir dakika.
Aa, sıcaktan eriyor mu onlar?
Belki dinozor da sıcaktan etkileniyordu.
Tamam hadi. Hadi içeri ateş atalım da. Dur dinozor erisin. Gel Görkem gel.
Bir dakika.
Gel.
Ama biz ateşi neyle atabiliriz ki?
Gel. Elindeki güçle.
Bir buldum.
Çabuk çabuk. Gitme Görkem oraya gitme.
Ne?
Gitme oraya, dinozor var. Dur ateş atacak abin dinozoru.
Büyücünün büyük kitaplarından birini bulmuştum. Belki bunu kullanarak atabilirim.
Tamam hadi.
Ben en güçlüsüyüm. Ateşin kralı, sebebin aşkıyım. Ben sıcağım.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Çabuk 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 çabuk. Abisi kapıyı aç bakalım dinozor gitti mi?
Ya 10 dakikadır bekliyoruz. Acaba erimiş midir?
Bakalım dinozor orada mı? Ah, gitmiş.
Gitmiş.
Anne ocakta kalmış.
Gel. Görkem gel bakalım dinozor burada mı?
Sonunda artık yumurtalarımızı yiyebileceğiz herhalde.
Ah, yok. Tamam gitti, gitti. Gitti ya.
Gelin yumurtalarımızı yiyelim artık.
Hadi o yumurtaları çabuk yiyin de artık dinozor gitsin ya. Üf, bir daha gelmesin.
Yumurtaları yiyelim artık dinozorlar tekrar büyüyemesin. Artık büyücüyle de baş etmemiz lazım. Hırsız, büyücü artık her yerden geliyorlar. Yeter.